Güneş lekeleri neden olur sorusunun yanıtını merak eden bireyler, ilk olarak bu lekelerin tedavi edilmezse kalıcı olacağını bilmelidir. Güneş lekelerinin oluşum nedeni güneşin zararlı ışınlarıdır. Bu ışınlar direkt olarak cilde temas ettiği zaman cildin pigmentini bozabilir ve koyu lekelerin meydana gelmesine sebebiyet verebilir. Güneş lekeleri genellikle açık tenli kişilerde ilerleyen yaşlarda ciddi sıkıntılar yaşatabilir. Bu nedenle güneşe çıkmadan güneş kremini sürmeyi unutmamalıyız. Güneş ışınlarının dik geldiği on iki ila on beş saatleri arasında güneş kremi kullansak dahi bu saatlerde güneş lekeleri vücudumuzda oluşur. Güneş lekeleri cildimize yerleşiyor. Güneş lekeleri biz kadınların korkulu rüyası. Ancak sizlere vereceğim tarifler sayesinde zorlanmadan güneş lekeleri nasıl geçer konusunda bilgi sahibi olacaksınız. Bu tür lekeler ciltte kalıcı kusurlara neden olabileceği için güneşten korunmak oldukça önemlidir. Gece uyumadan önce cilde C vitamini içeren bir serum uygulamak, aloe vera içeren temizleyiciler tercih etmek ve en önemlisi güneşe çıkmadan en az yarım saat önce güçlü bir güneş kremi kullanmak gerekmektedir. Aksi halde cildinizde pigment sorunları olacak ve bu lekeler giderek koyulaşabilecektir. Güneş lekelerine ne iyi gelir sorusu, güneş ışınları sebebiyle cildinde kararma ve koyu halka oluşumu gözlenen bireyler tarafından sıkça araştırılmaktadır. Güneş lekeleri sorunlarıyla başa çıkabilmek ve daha kusursuz bir cilt elde etmek için tercih edilebilecek bazı ürünler ve uygulamalar mevcuttur. Yani doğru cilt bakımı ve ürünler ile güneş lekelerinden kurtulabilirsiniz. Güneş lekelerinin giderilebilmesi için mutlaka C vitamini kullanmak ve leke açıcı ürünlere yönelmek gerekmektedir. Buna ek olarak aloe vera, yeşil çay ve süt de lekelerin giderilmesine yardımcı olmaktadır. Ancak lekelerinizin artmaması için C vitamini içeren ürünlere güneşe çıkmadan önce kullanmamalı ve cildinizi yüksek koruma faktörlü bir güneş kremiyle korumalısınız. Güneş lekeleri için krem. Güneş lekeleri için krem, güneş yüzünden cildinde koyu renkli oluşumlar gözlenen bireyler tarafından sıklıkla araştırılmaktadır. Güneş lekelerini giderebilmek için piyasada tercih edebileceğiniz pek çok farklı krem, losyon, solüsyon ve maske bulunmaktadır. Ancak bu ürünler arasında seçim yaparken cilt tipinizi hesaba katmanız ve bu doğrultuda tercih yapmanız oldukça önemlidir.